Sıkıldım lan hepinizden, değer verdim adam sanıp karşınızdayım ben. Kurak fikirlerinizi ıslatıp size yok sus payı ama kurdunuz hep kumpası. Parça bütünleşti hip hop'un son parçası. Merdiven altı kayıt bu, güç bulduk hip hop'la. Sen hip hop'la biz bu yola devam, sus aptal. Şerefi için sus aptal. Ayıplamam gerçek, umduğum gibi de olmadı ama mutluyum ki gerçek. Henüz yedi yaşında elimde beatler ve mic'lar. On liralık mic benim hüsranım ayıklar. Peder beni ayıplar, siklemez Saint karalar. Cepten kaybolan paralar, hayallerimi sınırlar. Ama yılmadım ayaktayım, yılmayacağım bıkmadan. Yolumdan sapmadan devam ediyorum bakmadan. Önüm arkam sağım solum karanlık sis içinde. Gerçek hangi taraf? Doğru suskunluk biçimde.
Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız. Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız. Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız. Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız.
Zor tabi hayat ama geçiyor günler durmaz. Zaman akıyor önümüzden, kimseler kalmaz. Yoksa para cebinde kimse yüzüne bakmaz. Rapime iyi davran velet, yoksa Saint bırakmaz. Vazgeçmek yok partile, bu yola devam. Görüşler farklı ama gönüller tek bir kelam. Tek bildiğim dostluk burada olmuş talan. İşte tüm gerçekler suratında, yüzü kan revan. Bir bildiğim var benim, kimsenin bilmediği. Bir yer var kimsenin bakıp da göremediği. Bir rapim var benim, kimsenin elde edemediği. Bir hayatım var benim, herkesin istediği. Siyahta yaşadım hayatın akını bilmem ben. Beğendin parçayı, sona kadar geldiysen. Bu ritimler yıllardır hayallerimi süsleyen. Pis bir okuldu benim, psikolojimi düzleyen. Düzleyen.
Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız. Gerçekler zordur aslanım alçaklar. Çoktur kasmayın hip hop'la. Hayaller saklayın beraber. Bu yoldan sapmayız.